MasterChef ilk kaptanlık oyununu kim kazandı? İşte, haftanın kırmızı ve mavi takımları. MasterChef Türkiye 2021 yarışmasında ilk kaptanlık oyunu yapıldı. 16 yarışmacı geleneksel mantı yemeği ile yarışmanın ilk oyununda mücadele etti. Kırmızı ve mavi takım kaptanları oyun sonunda belli oldu. Peki, haftanın ilk mavi takım kaptanı kim oldu? Kırmızı ve mavi takımların belirlendiği MasterChef'in ilk kaptanlık oyununda yarışmacılar mantı yemeği ile sınırlarını zorladı. MasterChef jürisi 16 yarışmacı arasından en beğendiği 6 tabağı seçerek ardından mavi takım kaptanını belirledi. Ana kadro seçmeleri ardından ilk kaptanlık oyununa çıkan yarışmacılar en iyi mantıyı yapmak için yarıştı. Mehmet, Danilo ve Somer Şef, tadım yaptığı 5 yarışmacı arasından beğendikleri 2 tabağı kaptanlık yarışına dahil etti. Hasan ve Burcu son ikiye kaldı. Mavi takım kaptanlığını kazanan isim Burcu oldu, Burcu ise kırmızı takım kaptanı olarak Eren'i seçti. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.